Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle 3 Kasım 2020 Süper Loto tahminlerimle birlikte olacağım. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hepinize destek olduğunuz için teşekkür ediyorum. 1 Kasım 2020 Süper Loto sonuçları. Çıkan sayılar 23, 29, 37, 38, 42 ve 43 sayıları oldu. 6 bilen yine çıkmadı. 5 bilen 16 kişi, kişi başına 17.242 TL ikramiye kazandılar. 4 bilen 815 kişi, kişi başına 526 TL 55 kuruş. 3 bilen 18.735 kişi 27 TL 80 kuruş. 2 bilen 179.607 kişi de kişi başına 3 TL 5 kuruş ikramiye kazandılar. Sizlere önermiş olduğumuz tahminlere baktığımızda toplamda 22 tane sayı önermiştik hatırlayacağınız üzere. 37, 38 ve 29 sayılarını doğru tahmin ettik. 3 tane sayı geldi 22 sayıdan. Bu 3 Kasım'daki tahminlerimizde bu 22 sayıyı biraz daha düşüreceğim ve bakalım yine kaç tane tahminimiz doğru gelecek, hep birlikte göreceğiz. Genel anlamda sonuçlara baktığımızda yine birler basamağından sayı gelmediğini görüyoruz. 3 çekiliştir birler basamağından sayı gelmedi. Şöyle baktığımızda en son burada 2 tane üst üste birler basamağından gelmemişti. Ve onların dışında hep birler basamağından geldiğini görüyoruz. 3 Kasım'daki çekilişte ben artık birler basamağından en az bir tane, hatta iki tane sayının geleceğini düşünüyorum değerli arkadaşlar. Bakalım tahminimiz doğru çıkacak mı? Hep birlikte göreceğiz. Tahminlerime geçecek olursak 3 Kasım 2020'de beklemiş olduğum sayılarım 1, 3, 5, 7 ve 8. Dediğim gibi artık ben 3 Kasım'daki çekilişte birler basamağından en az bir sayı gelmesini bekliyorum. Hatta iki sayı bile gelebilir değerli arkadaşlar.
Yine bir sayısına da baktığımızda son 3 çekiliştir gelmediğini görüyoruz. Bir sayısının 7 kez gelmiş toplamda. 3 sayısına baktığımızda 16 çekiliştir gelmediğini görüyoruz. 3 sayısı bu hafta çıkabilir. Toplamda 4 kez çıkmış. 5 sayısı yine 15 çekiliştir gelmiyor. Ve toplamda yine 5 kez çıkmış. 5 sayısı da. 7 sayısı 15 çekiliştir gelmiyor değerli arkadaşlar. Toplamda 4 kez çıkmış ve yine 8 sayısı da aynı 7 gibi 15 çekiliştir gelmiyor. Ve 8'de 5 kez çıkmış. Yani 7 sayısı da 8 sayısı da ikisinden biri ve yine 5 sayısı 15 çekiliş olmuş. 3 sayısı da 16 çekiliş olmuş. Bir çok çıkıyor diye biri sizlere önerdim ama daha çok beklentim benim 3, 5, 7 ya da 8 sayılarından en az birinin ya da iki tanesinin geleceği yönünde. Yine tahminlerimize geçecek olursak diğer beklediğim sayılar 10, 16 ve 20. 10 sayısı da yine 10 çekiliş oldu çıkmayalı. Toplamda 6 kez çıkmış çok çıkan sayılardan. 16 sayısı da yine 5 çekiliş oldu çıkmayalı. O da toplamda 6 kez çıkan sayılardan. Yine 20 sayısı da 11 çekiliş oldu çıkmayalı ve 5 kez çıkan sayılardan. Diğer beklediğim sayılar 24, 25 ve 27 sayıları. Baktığımızda yine 24 sayısı 20 çekiliş olmuş çıkmayalı. 3 kez çıkmış ve 20 çekiliştir çıkmıyor. 25 sayısı 10 çekiliş olmuş çıkmayalı ve 4 kez çıkmış toplamda. 27 sayısı ise 22 çekiliştir çıkmıyor ve 3 kez çıkmış toplamda. Bu sayılardan da gelebilme ihtimali yüksek. Özellikle 27, 22 çekiliştir çıkmıyor. 24 yine 20 çekiliştir çıkmıyor. 30'lar basamağından beklediğim sayılar 32 ve 36 sayıları. 32 sayısı da 26 çekiliştir çıkmıyor. Toplamda 3 kez çıkmış. 36 sayısı da 4 çekiliştir gelmiyor ve toplamda 4 kez çıkmış.
40'lar basamağından beklemiş olduğum sayılar 44, 46 ve 47 sayıları. 44 sayısına baktığımızda 15 çekiliş oldu çıkmayalı. Toplamda 4 kez çıktı. 46 sayısı 5 çekiliştir gelmiyor. O da 44 gibi 4 kez çıkmış toplamda. Ve yine 47 sayısı da 7 çekiliştir gelmiyor. 4 kez çıkmış o da toplamda. Tabi burada 15 çekiliştir gelmediği için 44 sayısı benim daha ağır favorim 46 ve 47'ye göre. Ama tabi 44 yerine 46 ya da 47'den biri de gelebilir değerli arkadaşlar. Sizlere önereceğim son 3 sayıda 51, 53 ve 54 sayıları olacak. Böylece toplamda 19 tane tahmin verdim sizlere. 51 sayısına baktığımızda 12 çekiliş olmuş çıkmayalı ve 4 kez çıkmış toplamda. 53 sayısına baktığımızda 6 çekiliştir gelmiyor. 53 5 kez çıkmış o da toplamda. Ve 54 sayısına da baktığımızda 13 çekiliştir gelmediğini görüyoruz. 54 sayısı da 4 kez çıkmış toplamda. Benim sizlere tavsiyem yine 51 ya da 54'ten biri daha ağır basıyor sanki çıkma haftalarına göre baktığımızda. Bakın 54 13 hafta olmuş, 13 çekiliş. 51 de yine 12 çekiliş olmuş gelmeyeli. Bu iki sayıdan biri ya da ikisi de belki gelebilir. Tabi yine 53'te 6 çekiliş olduğu için 53 sayısı da benim beklediğim sayılardan değerli arkadaşlar. Tahminlerimi yaparken bu şekilde yapıyorum. Diğer mesela az gelen sayıları tahminlerimde yer vermemeye çalışıyorum. Daha çok gelen sayıları ve çekiliş haftalarına göre, gelişlerine göre tahminlerimde bulunuyorum. Son olarak toparlarsak birler basamağından kesinlikle ben 3 Kasım'da sayı bekliyorum. Ve yine 50'ler basamağından da bir sayı gelir gibime geliyor bana. Çünkü baktığımızda 29 Ekim'de 60 geldi. 1 Kasım'da da 50'lerden sayı gelmedi.
3 Kasım'da birler basamağından ve 50'ler basamağından sayının geleceğini düşünüyorum. Özellikle de birler basamağından en az bir tane ya da iki tane de sayı gelebilir. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hepinize bol şans diliyorum. Kolon şansı diliyorum. Videomu beğenmeyi unutmayınız. Kanalımıza abone değilseniz abone ol butonuna basıp abone olabilir ve bize destek olabilirsiniz. Hepinize abone olduğunuz için teşekkür ediyorum. Bildiğiniz üzere 27 Ekim'deki çekilişte vermiş olduğumuz sayılardan 5 tane gelmişti. 24 sayıdan 5 tane tahminimiz doğru geldi. 29 Ekim'de tahminlerimize baktığımızda da 23 tane sayı önermiştim sizlere. 4 tane sayının doğru geldiğini biliyoruz. Ve son olarak 1 Kasım tahminlerinde de 3 tane tahminimiz doğru geldi. Bakalım 3 Kasım'da gönül ister ki 6 tane sayıda gelsin. 19 tane tahminden 6 sayında gelmesi dileğiyle hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalınız.